Efendim şimdi Mesut Öksüz e, beyefendiye bağlanacağız. ZÜCDER Başkanı e, kendisine <clears throat> affedersiniz kendisiyle e, hem <clears throat> evde kal sürecinde A V M'lerdeki e, bu e, özellikle e, mağazaların kapanmasıyla ilgili hem de e, sanırım e, ekranımıza geldi. Sayın Mesut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, Sayın Mesut Öksüz, e, züccaciyeler özellikle hani bu A V M'lerde daha çok görüyoruz ya biz. E, A V M'ler de şu anda kapandı. Siz neler yapıyorsunuz? Şu anda nasıl bir önlem alıyorsunuz? Nasıl e, bu önlem alınan e, e, mevzuata göre bir e, şekil aldınız mı? Bu konuda e, bilgi alabilir miyim sizden?
Tabii ki A V M'lerle e, sürekli görüşme halindeyiz. E, onlardan e, bir takım destekler bekliyoruz. Tabii bu işten faydalanan bütün sektörlerden destek bekliyoruz aslında. A V M'lerin bir kısmı altmış gün vade erteledi. Bir kısmı bunlarla ilgili e, kira almıyor. Bir kısmı iyi derecede indirimler yaptı. Ama tabii bunlar yeterli değil. Biz bu işten faydalanan tüm sektörlerden destek bekliyoruz. Özellikle devletimizden bu konuda e, en azından bu süre boyunca stopajları almamasını, S G K verimlerinden fedakarlıkta bulunmasını, A V M'lerden de yeterli miktarda kira desteğinde bizlere yardımcı olmasını, hatta almamasını, çalışanlarımızdan da çok cüzi bir takım desteklerle bu süreci atlatmaya, atlatacağımızı düşünüyoruz. Gerçekten sektörümüz e, Türkiye'deki ender markalaşan sektörlerden bir tanesi. Dünyanın birçok yerinde de mağazalaştık ve markalarımız dünya tarafından artık duyuluyor. Bu süreci atlatmada herkesin destek olmasını bekliyoruz. İnanıyoruz ki bu süreç toparlandıktan sonra firmalarımız inşallah hiçbir kayıp olmadan tekrar normal ticaretine devam edecekler.
E, züccaciye sektörü mücbir e, e, sebeplerin içine girmedi. Yani ekonomik kalkanı paketinin içerisine dahil edilmedi. Bu konuda sizin almış olduğunuz önlem nedir?
Biz aslında şöyle söyleyeyim, e, devletimiz tabii bütün imkanlarını bu konuda e, kullanıyor ve birçok konuda destek de verdi. İstihdamda, kredide birçok destekler sağladı. Tabii e, bunları zaten devletimiz kendi de açıkladı. Bunların hepsi statik değil, dinamik bir takım şeyler. Hep günlük olarak sürekli yeni bir takım tedbirler, bir takım e, yeni destekler açıklıyor. Açıkladıkları şeylerle ilgili de bizim tabii taleplerimiz devam ediyor. Bununla ilgili e, temsilci verdiğimiz birçok kurum var. İşte Ticaret Odası olsun, Sanayi Odası olsun, Ticaret Bakanlığı, elimizden geldiği kadar bununla, bu, bu, buralara bütün şeylerimizi, e, taleplerimizi bildiriyoruz. Burada mücbir sebep kapsamında bizim sektörümüzün çok küçük bir bölümü dahil edildi. Halbuki bizim bunlar da işte bakır, çelik gibi birkaç e, ürün grubumuz dahil edildi. Ama bizim sektörümüz cam, porselen, seramik, plastik, çelik, ahşap, elektrikli ev aletlerinden hediyelik eşyaya kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Toptancı ve perakendecilerden oluşuyoruz. Burada bütün sektörümüz e, bu konuda e, bu desteğe ihtiyacı var. Dolayısıyla inşallah bizim bütün sektörümüzün, ki bizim sektörümüz iki bin on dokuz yılında e, üç buçuk milyar e, dolar dış ticaret fazlası veren bir sektörüz ve ülke ekonomimize çok büyük katkı sağladık. Dolayısıyla bizim de e, bu mücbir sebep olan e, şeylerden faydalanmak için taleplerimiz var. İnşallah e, devletimiz bu konuda bize destek verecektir diye bekliyoruz Serpil Hanım.
Ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi hep dijitalleşiyoruz. Bu konuda da hani birçok alanda yeniliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Siz bu konuda nasıl bir yön çizdiniz ve lüks tüketime giriyor şu anda, hani olağanüstü bir hal yaşıyoruz Covid on dokuz nedeniyle. Şu anda e-ticaret kanadında neler yapıyorsunuz ve elektronik ortamda da e, talep var mı e, sizin e, alışveriş safhasında? Bunları da öğrenmek isterim açıkçası.
Tabii e-ticaret aslında bizim en çok önem verdiğimiz e, kollardan bir tanesi. Biz geçen yıl ZÜCDER olarak, derneğimiz olarak da e-ticaret, dijitalleşme e-ticaret adı altında bir e, seminer verdik. Burada birçok bu konunun uzmanlarını çağırdık ve bütün üyelerimizi burada bilgilendirdik. E-ticaret artık e, gitgide her geçen gün daha da büyüyor. Bizim sektörümüzde de hele bu şu an bu virüs olayından sonra bunlar daha da önemli olduğunu zaten gördük. E-ticarette bu sene büyüme oranları iyice arttığını da görüyoruz. Zaten bu yılda inşallah bizim dernek olarak bütün sektörümüzü dijital bir platformda toplayıp üyelerimizi burada yurt dışına daha iyi pazar açabilmelerini sağlayacak şekilde bir takım e, imkanlar sunacağız. Onlarla beraber artık dünyanın her noktasındaki e, firmalar bizim Türkiye'deki sektörümüzle ilgili konularda uğraşmak istedikleri firmaya çok daha kolay ulaşacaklar diye düşünüyorum. Bu şu an mesela e, Covid on dokuz krizinden dolayı, bu virüsten dolayı e, internet satışlarında çok büyük bir artma e, görüyoruz. Özellikle evlenecek çiftler bu işin uzamasından dolayı birçok alışverişlerini, ki bizim sektörümüz için en önemli konulardan bir tanesidir çeyiz kültürü. Bundan dolayı internetten alışverişi çok daha fazla odaklandılar. Satışımızın yüzde yirmi beşi şu an o kanalda gidiyor. Yani biz de e, sektör olarak da dernek olarak da bu yıl e, daha da üzerine gideceğiz. Aslında bu konuda devletimizden de e, e-dijitalleşme konusunda tica-, e, birazcık daha destek olunmasını, bu konuda destekleri artırmasını, sektörlerin, sırf bizim sektörümüz değil, tüm sektörlerin dijitalleşmesine destek olmasını da istiyoruz ve bekliyoruz Serpil Hanım.
E, bu üç aylık projeksiyona bak, baktığınız zaman e, biraz önce ihracat rakamlarından da biraz e, kısmen de olsa e, bahsettiniz ama şimdi e, ikinci çeyrek bir kayıp e, dönemi diye düşünecek olursak iki bin yirmi yılındaki beklentileriniz ve yaptığınız yatırımlar, geri dönüşler, şöyle bir e, fotoğrafını çıkartabilir misiniz acaba hedeflerinize ulaşma adına?
Evet. E, memnuniyetle, e, memnuniyetle. Tabii isterseniz kabaca bir iki bin on dokuzu değerlendirirsek iki bin yirmideki durumumuzu daha net ortaya çıkartırız bence. iki bin on dokuz yılında ihracatta biz dört nokta elli sekiz milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdik. iki bin on sekizde ise dört nokta elli beş milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Aslında biz her yıl yüzde onluk bir ihracatta büyüme hedefimiz vardı. Ama geçen yıl, e, maalesef aynı rakamlarda kaldık. Tabii burada bir başarısızlık mı var mı diye dünyayı bir incelediğimizde dünyada da durumun farklı olmadığını gördük açıkçası Serpil Hanım. iki bin on sekizde
Ama dünyada da büyüme rakamları e, zaten küçülmüştü bu e, dönemde.
doğru. Aslında iki bin on sekiz yılında bizim sektörümüzün iş hacmi iki yüz elli beş milyar dolar olarak gerçekleşmişti. iki bin on dokuzda ise iki yüz otuz milyar dolar gerçekleştirdi. Yani aşağı yukarı bizim Türkiye'deki oranlarımız gibi aynı rakamlarda kaldığını görüyoruz. iki bin yirmiye gelecek olursak aslında iki bin yirminin ilk iki ayında, e, çünkü biz nispeten krizi daha fazla, daha geç hissettik. E, ilk iki ayında iyi, iyi başladık. Yani yedi yüz sekiz milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Mart'ın ikinci yarısı itibariyle beraber üç yüz yetmiş altı milyar daha ihracat gerçekleştirdik. Totale baktığımızda ilk üç ay bir milyar dolarla kapatmış olduk. Bu bir önceki yılın aynı dönemine göre baktığımızda yüzde iki nokta ikilik bir, e, küçülmeyi, e, gösteriyor. Tabii, e, biz her ne kadar bunu Mart'ın ikinci yarısında hissetmiş olsak dahi Avrupa'da Şubat ayı tabii kriz ortamında geçtiği için bu satışlarımızı çok daha yüksek rakamlarda getirebilirdik. Çünkü geçen yılın da baz etkisiyle ilk iki ay satışlarımız zaten bunu gösteriyordu. Satışlarımızın yüzde elli bir nokta dördünü de Avrupa Birliği ülkelerine geç-, gerçekleştiriyoruz. Bunlar da sırayla İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, İsrail, A B D şeklinde gidiyor. O yüzden bu iş Avrupa'nın bizim ne kadar önemli olduğunu da burada bir daha görmüş oluyoruz. Ee, ithalat rakamlarından da biraz bahsedeyim size isterseniz.
Lütfen.
iki bin, e, iki bin yirminin ilk üç ayında ithalatımız şu an, e, yüz altmış, iki yüz yetmiş bir milyon dolar olarak gerçekleşti. iki yüz yetmiş bir milyon dolarlık ithalat bir önceki yılın aynı dönemine göre bakacak olursak yüzde yirmi beşlik bir büyümeyi gösteriyor. Yani ithalatta niye büyüdük? Biz onu da araştırdığımızda şöyle bir, e, konumuz var. iki bin on sekiz tabii dolar olarak son derece, e, sa-, saklan-, e, sıkıntılı geçmişti. iki bin on dokuzda beraber yavaş yavaş toparladık. Özellikle iki bin on dokuzun son çeyreğinde gerçekten ihracat rakamlarımız artık toparlanmaya başlamıştı.
Dolayısıyla firmalarımız genelde alımlarını e, son çeyrekte sipariş veriyorlar ve ürünlerin Türkiye'ye gelişi Ocak, Şubat, Mart aylarını buluyor. Çünkü altmış gün, doksan gün gelen ülkeler var ürünlerimizin dışarıdan gelmesini. Dolayısıyla bu ürünler Ocak, Şubat ayları gibi ülkemize girdi. Ondan sonra zaten devamında bu kadar ürün gelmeyecekti. O yüzden bir büyüme olduğunu e, düşünüyoruz. Şunu da söylemek lazım. iki bin on dokuz yılında sekiz yüz otuz iki milyon dolarlık e, ithalat gerçekleştirdik. iki bin on sekizde ise bir milyar dolar gerçekleştirmiştik. Dolayısıyla geçen yıl ithalatta yüzde yirmiye yakın bir düşme oldu. Bu yıl hem ihracatımız da büyüyecek hem de ithalatımız da o oranda büyüyecek diye bekliyoruz.
Peki şu hangi ürünlerde vergi ve K D V vergileri mevcut? Bundan ve bir de şu bağış kampanyasıyla ilgili bir not gözüme çarptı. Ondan da bahsederseniz son üç dakikamız kaldı.
Memnuniyetle, yani şöyle söyleyeyim, sektörümüzle ilgili K D V oranlarında yüzde on sekiz bir K D V var. Aslında bizim ürünler,
Ama bu birçok üründe aynı K D V oranına sahip değil anladığım kadarıyla, değil mi?
doğru Serpil Hanım, elektrikli ev aletlerinde yüzde altı nokta yedilik bir de özel tüketim vergisi ödüyoruz. K D V olarak yüzde on sekiz, bir de Ö T V yüzde altı nokta yedi, toplamda tabii yüzde yirmi beşlik bir ürüne geliyor. Aslında züccaciye ürünleri artık bir lüks ürün değil, her evin olmazsa olmaz temel ihtiyaç kalemleridir. Züccaciye ürünlerinde yani bunlar hem sağlıklı hem de her evin e, kullandığı kaşığı, çatalı birçok ürünü var. Dolayısıyla bu ürünlerimizin üzerindeki K D V'nin on sekiz olması çok yüksek geliyor. Zaten bizim şu an bir kriz ortamındayız. Bu krizde üreticilerimizin birçok desteğe ihtiyacı var. Biz sürekli şunu söylüyorduk. Eğer e, K D V on sekizden sekize düşürülürse hem e, rekabet halinde olduğumuz sektörlerle hem kayıt dışının azalacağını hem de iç piyasanın hareket sağlayacağını, böylece yıl bittiğinde hem istihdama katkı sağlayacağımızı hem de e, ekstradan bir e, yatırıma devam edeceğimizi düşünüyorduk. Dolayısıyla şu kriz ortamında hem hükümetimizin, devletimizin bize destek olması, bizim de onlara bu K D V'nin sekize düşmesinin sonun, sonunda istihdama ve üretime sağladığımız katkıyı göstermek anlamında çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyoruz. En azından kalıcı olmazsa bile bu yıl bir yıl sonuna kadar K D V'nin sekize düşürülmesi bu olayı görmemiz anlamında da son derece etkili olacaktır. Bağış kampanyası Cumhurbaşkanımızı televizyonda seyrettikten sonra biz yönetim kurulu olarak toplandık. Bizim de bu konuda duyarsız kalmamamız, mutlaka bu konuda bir destek olmamız gerekiyordu. Üyelerimizle paylaştık. Kendimiz ZÜCDER olarak, derneğimiz olarak yüz bin T L bağış yaptık.
Üyelerimizden de isteyen üyelerimizin bağış yaptıkları dekontları bize gönderirlerse sektörümüzün ne kadarlık bir bağış yaptığı ile ilgili de e, duyuru yapacağımızı söyledik. Sağ olsun sektörümüz bu konuda çok duyarlı oldu. beş yüz lira da yapan oldu, yüz bin lira da yapan oldu. Bize bu dekontları gönderdiler. Biz de şu an için yüz bin T L'nin, bir milyon T L'nin üzerinde bir bağış kampanyası olarak destek olduk. Şunu da söylemek lazım. Bütün üyelerimiz tabii bu dekontlarını göndermedi. Aslında göndermek istemeyen, bunun e, söylemek istemeyen üyelerimizi onları da saygıyla e, karşılıyoruz. Totaldeki bir bağışımızın çok daha büyük rakam olduğunu da inanıyoruz Serpil Hanım.
Çok teşekkür ederim. Bir de çok minik istihdam rakamlarınızdan bahseder misiniz? Gerçekten çok domine eden bir sektördesiniz. Buradan da kısacık bir bilgi alayım sizden. İşçi, işçi çıkardınız mı hiç bu dönemde ya da çıkarıldı mı?
İstihdam, yani işçi, işçi tabii ki e, çıkartmadık. Yani biz bu konuda son derece duyarlıyız sektör olarak. Sürekli de zaten e, fedakarlık içerisinde bulunuyoruz. Tabii gene demin söylediğimiz gibi e, çok iyi başlamıştık yıla. Tam pozitif, özellikle turizm bizim için çok önemli bir nokta. Yani iki bin altıda bir e, krizden sonra bir milyar dolarlık bir sektörümüz ciro kaybına sebep olmuştu. Oysa iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz artık yüzümüzü en çok güldüren, burada özellikle HoReCa kanadıyla e, cirolarımıza çok büyük destek oluyordu ve e, büyüyorduk da ama maalesef e, bu krizden sonra şu an ulaşım olsun, e, otelcilik olsun, HoReCa bölümü olsun birçok alanlarda e, kaybımız var. Bundan dolayı totalde e, işçi kaybı olmadan bu işi atlatacağımızı ama geçici bir süre de olsa e, bir işsizlik olabileceğini bekliyoruz e, sektörümüzde.
Çok teşekkür ederim Mesut Öksüz, ZÜCDER Başkanı, vermiş olduğunuz bilgiler için. Sektörel bakışın sonuna geldik efendim. Bizden ayrılmayın. Tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın.